İran yönetiminin Azerbaycan'a karşı düşmanca tavrı, tehdit ve iftiralarına Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı sert tepki gösterdi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Leyla Abdullayeva, İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan'ın iftiralarına karşı, Azerbaycan karşıtı kampanya İran'a fayda sağlamayacak, dedi. İran Dışişleri Bakanlığı'nın Azerbaycan'a yönelik karalama kampanyasından vazgeçmediği ve bu tür suçlamaların tamamen reddedildiği vurgulayan sözcü, 44 günlük savaşta da belirtmiştik, şimdi de belirtiyoruz ki, Azerbaycan topraklarında iddia edildiği gibi hiçbir terörist olmadı ve şimdi de yoktur. Terörden mustarip bir ülke olan Azerbaycan'da hiçbir zaman teröristlere yer olmamıştır. Azerbaycan, topraklarını şehitlerinin kanları ve canları pahasına işgalden kurtardı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de belirttiği gibi, 100 binden fazla askeri olan Azerbaycan'ın paralı askerlere ihtiyacı yoktur. Savaş sırasında İran tarafından böyle bir suçlama yapılmadı ve savaştan sonra yeni hükümet iktidara gelene kadar da bu konuda endişeye mahal durum yaşanmadı dedi. Abdullayeva, bu mesnetsiz suçlamaların sebebinin, İran tırlarının Azerbaycan topraklarına yasa dışı girişimlerinin engellenmesi ve Azerbaycan topraklarının işgalden kurtarılması olduğu biliniyor. Terörist aramak isteyenlere tavsiyemiz, etraflarına iyi bakmalarıdır. İşgal altındaki bölgelerde Ermeni paralı savaşçıların bulunmasına ilişkin net kanıtları, geçen yıl İran'ın Bakü Büyükelçiliği dahil tüm büyükelçiliklere iletmiştik, diye konuştu. Azerbaycan Sınır Hizmetleri, Azerbaycan-İran sınırında herhangi bir üçüncü ülkeye ait gücün bulunmadığını belirterek, bu konuda yanlış beyanlarda bulunan İranlı yetkililere sorumlu olun çağrısında bulundu. Sınır hizmetlerinden yapılan açıklamada, İran Sınır Muhafızları Komutanı Tuğgeneral Ali Gudarzi'nin, İran basınına Azerbaycan'la ilgili asılsız beyanlarda bulunduğu kaydedildi. Açıklamada, Devlet Sınır Hizmetleri, resmi olarak beyan ediyor ki Azerbaycan sınırında herhangi bir üçüncü devletin kuvvetleri hiçbir zaman olmadı, şimdi de yok, bundan sonra da olmayacaktır, ifadesine yer verildi. Azerbaycan topraklarının İran'a karşı casusluk faaliyetlerinde kullanıldığı yönündeki iddiaların da yalanlandığı açıklamada, Azerbaycan sınırında, sınır muhafaza kurumlarında yabancı kuvvetler ve uzmanlar bulunmamaktadır. Azerbaycan sınır hizmetlerinin dış güçlerin desteğine ihtiyacı yoktur değerlendirmesinde bulunuldu.
Azerbaycan-Ermenistan sınırında ve Gorus-Kafan yolunun Azerbaycan'dan geçen bölgesinde, sınır ve gümrük kontrollerinin uygulanmasının Azerbaycan'ın egemenlik hakkı olduğu vurgulanan açıklamada, şu an İran ile sınırda durum stabil ve Azerbaycan sınır muhafızlarının tam kontrolü altındadır. Sınırda devletimizin çıkarlarına karşı her türlü provokasyonun kararlılıkla engellenmesine devam edilecektir. İranlı yetkilileri daha sorumlu olmaya, yanlış veya karalayıcı bilgi yaymaktan kaçınmaya çağırıyoruz, görüşü dile getirildi. İran Sınır Muhafızları Komutanı Tuğgeneral Gudarzi, İran televizyonuna yaptığı açıklamada, İsrail'in İran'ı gözetlemek için Azerbaycan'a istihbarat ajanları ve askeri personel gönderdiğini iddia etmişti. Azerbaycanlı güvenlik uzmanı Sülhaddin Ekber, Azerbaycan ile İran arasındaki gerilimin birdenbire değil, uzun ve tarihsel bir sürecin mantıksal sonucu olarak ortaya çıktığını belirtti. Tahran'ın Azerbaycan'ı potansiyel bir tehlike kaynağı olarak gördüğünü belirten uzman, çünkü bağımsız, laik ve demokratik, müreffeh ve özellikle muzaffer Azerbaycan'ı tehdit olarak görüyor. Tahran'ın endişeleri şimdi daha da büyük. İran, Azerbaycan'ın 2. Karabağ Savaşı'ndaki zaferinden sonra, ekonomik potansiyeli ve kurduğu uluslararası ilişkiler sistemi göz önüne alındığında, hızla büyümeye ve güçlenmeye devam edebileceğini görüyor. Bu İran için ciddi bir tehdittir. İran, özellikle Azerbaycan ordusu, istihbarat ve güvenlik güçlerinin güçlendirilmesinden endişe duymaktadır. Ancak Tahran'ın endişesi bununla da bitmiyor dedi. Tahran'ın, Azerbaycan'ın Türkiye ile stratejik ittifak anlaşması imzalaması, Türk tipi bir ordunun oluşturulması, Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan üçlüsünün oluşturulması, Türk Birliği, Zangazur Koridoru'nun açılmasıyla Türkiye ile Türk dünyası arasında doğrudan ilişkiler kurma olasılığından büyük endişe duyduğunu vurgulayan uzman, bütün bunlar İran'ı ciddi anlamda endişelendiriyor. Elbette Azerbaycan'ın uluslararası ilişkiler sistemindeki rolünün güçlendirilmesi, özellikle İsrail ve Birleşik Krallık ile güçlü bağlar, bölgede Çin ile çıkarların örtüşmesi, şüphesiz İran'ı endişelendiriyor dedi. Türkiye-Azerbaycan İttifakı, Türkiye, Azerbaycan, Pakistan Stratejik Ortaklığı, Türk yolunun açılmasının İran'ın dini ve siyasi liderliğinin zihinsel ve psikolojik dengesini bozduğunu aktaran uzman, yaşananlar İran'a karşı ve Tahran doğru sonuçları çıkarmak zorunda kalacak. Aksi takdirde giderek yalnızlaşacak ve daha çok kaybedeceklerdir. Tabii ki ilişkilerde istikrar beklemiyorum ama Tahran'ın duracağını düşünmüyorum. Bu nedenle Azerbaycan hükümeti, özellikle özel servisler uyanık olmalıdır. Askeri, siyasi, ekonomik, güvenlik ve diğer alanlarda İran yakından izlenmeli.
İran, askeri olmayan güçler kullanarak Azerbaycan'a karşı stratejik savaşını sürdürecek. Aslında İran askeri güç kullanımını görmüyor. Bundan sonra askeri olmayan gücü yani stratejik savaşın diğer bileşenlerini kullanacaktır. Bu durumda dini alanda istihbarat savaşlarını ve sabotaj eylemlerini tercih edecektir. Bu nedenle Tahran'ın Azerbaycan'daki 5. koluna dikkat etmek ve buna karşı etkili önlemler almak gerekiyor. Bana öyle geliyor ki, Azerbaycan'ın Ocaknejad konusundaki kararı, Hamaney liderliğindeki İran liderliğine Azerbaycan'ın kararlı bir duruş sergilemeye devam edeceğine dair ciddi bir sinyal olmalı. Azerbaycan'ın sağlam duruşu hem kendi gücünden hem de arkasındaki güçlerden kaynaklanmaktadır diye konuştu. Tahran'ın 5. kol faaliyetinin çok tehlikeli olduğunu belirten uzman, çünkü Azerbaycan bağımsızlığını kazansın ya da kazanmasın, halkımızın İran ile sınırlarını açmasından sonra Azerbaycan'da istihbarat faaliyetleri başlamıştır. Azerbaycan'da bu faaliyet çeşitli yönlerde gerçekleştirilmiştir. Dini, siyasi, askeri ve özel hizmetler yönünde. Bu anlamda dikkatli ve hazırlıklı olmanız gerekir. Ocaknejad'a karşı atılan adımlar sürdürülebilir olmalı, Bakü bununla yetinmemeli. Bu doğrultuda atılan adımlar sürekli olmalıdır. Ocaknejad, Tahran'ın en yüksek dini liderinin özel elçisidir. Muhtemelen bu, Gum'daki savaşın nedeni olarak kabul edilecektir. Azerbaycan İran'ı yaraladı, kendisini de ciddi şekilde yaraladı. Azerbaycan bundan sonraki adımları atmazsa Tahran'ın sakinleşeceğini ve duracağını düşünmesin. Bu olmayacak. Dolayısıyla Azerbaycan bugüne kadar attığı adımlarından sonra duramaz ve durmamalıdır. Durursa bundan zarar görür dedi. İran yönetiminin Azerbaycan ile olan gerginliğinden mutlu olan Ermeniler, İran'a destek vermeye devam ediyor. Ermenistan Milletvekili Ara Şaverdiyan, 30 yıllık Ermeni işgalinden topraklarını kurtaran Azerbaycan'ı bu savaşta Ermeni topraklarını ele geçirmekte suçladı. Ermeni vekil, İran İslam Cumhuriyeti'nin politikası her zaman komşularıyla dostane ilişkiler kurmak ve her iki tarafın da çıkarlarını gözetmek olmuştur. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonraki 30 yılda, Tahran'ın Azerbaycan ile dostane ilişkilerine hep tanık olduk. Ama ne yazık ki, bugün Azerbaycan Cumhuriyeti yetkililerinin Tahran'ın bu dostane davranışına karşı nankör olduklarını görüyoruz. Karabağ'da 44 gün süren savaştan sonra, Azerbaycan ile Ermenistan arasında varılan anlaşmaya göre, her iki ülkenin sınırları biraz değişti ve Azerbaycan, Ermenistan topraklarında bir miktar ilerleme kaydetti dedi.
Azerbaycan'ın Ermenistan'daki ilerlemesinin, İran'ı Ermenistan üzerinden Gürcistan'a ve oradan da Avrupa'ya bağlayan transit yolun birkaç kilometresinin Azerbaycan topraklarına girmesine yol açtığını belirten Ermeni vekil, o olaydan önce yol tamamen güvenliydi ve oradan yük ve yolcu taşınıyordu, kimsede sorun yoktu. Ancak transit yolun birkaç kilometresi Azerbaycan'ın kontrolüne girdikten sonra bazı sıkıntılarla karşılaşıyoruz diye konuştu.